Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Ben Selçuk Hoca. Ee, Analiz Tercihim YouTube kanalı, Analiz Tercihim Instagram kanalı sahibiyim arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi beş Y K S'nin ilk ayağı olan T Y T sınavı arkadaşlar yapıldı. Şimdi e, bir aslında küçük bir video çekecektim. Biraz daha böyle beklemek istedim. E, yani öğrenci arkadaşlarım da tabii ki arkadaşlar meraklı olanlara bakıyorum ama aslında ben video T Y T'de çekmek istemiyorum. Çünkü öğrencilerin morali bozulabiliyor veya işte video izlerken gereksiz yorumlara takılıp kalabiliyor. Onun için arkadaşlar aslında video çekmek istemiyordum ama bu sınavın artı bir e, durumundan dolayı video çekmek istedim. Arkadaşlar iki bin yirmi beş Y K S'nin ilk ayı olan T Y T'nin değerlendirmesini şu şekilde yapabilirim. Evet, öğrenciler arkadaşlar sınavda aslında zorlanmamış. Evet, sınavda aslında zorlanmamış. Süreyi yönetemediklerinden dolayı matematiğin biraz daha arkadaşlar böyle e, şöyle söyleyeyim, matematikte belirli değerler vardır. Yaparsın, sonucu bulursun. Burada deneme yanılma tarzı soruların artmasından dolayı öğrenciler süreyi arkadaşlar yetiştirememiş. Belki kolay olarak görecekleri sorulara bakma fırsatını bulamadıkları için netleri aşağıya çekmiş arkadaşlar. Yani şunu diyebiliriz. Evet, iki bin yirmi dört Y K S'deki T Y T sınavına göre süre sıkıntısı daha çok olmuş. Sorulara baktığımız zaman biraz iki bin yirmi dört ve daha önceki ortalama T Y T sınavlarına benzerlik gösterse de arkadaşlar sürenin yetmemesi, netleri düşüreceğinden dolayı fazla yetmemesi. Geçen yılda da süre yetmedi ama bu seneki gibi değildi. Yetmemesi T Y T öğrencilerini bence bu yıl bugün T Y T'ye giren arkadaşları rahatlatacak bir durumla oluşmuş. Türkiye genelinden gelen hem uzman öğretmen arkadaşlarımdan hem de işte o danışmanlığını yapmış olduğu öğrencilerden, iyi öğrenci grubu dediğim öğrencilerden arkadaşlar gelen yorumlara göre öğrencilerden otuz sekiz otuz dokuz matematik neti yapan öğrencilerimizin otuz yirmi sekize kadar dahi düştükleri. Bu da şunu gösteriyor ki, örnek veriyorum arkadaşlar, adam e, T Y T toplam yüz beş yapıyorsa şu an doksan beş yaptıysa çok çok iyi. doksan yaptıysa iyi, doksanın altı batırmıştır arkadaşlar. Yani doksanın altı kötüdür. Bunu baştan söyleyelim. Onun dışında bu sınavın her zaman arkadaşlar videolarımı izleyebilirsiniz. Hem YouTube kanalıma hem Instagram'a attığım tüm yayınlarımda Y K S sınavının kilidinin A Y T olduğunu söylüyorum. Bakın ben çok öğrenciyle karşılaştım. yetmiş T Y T, yetmiş A Y T yapanla karşılaştım arkadaşlar. altmış T Y T, işte altmış sekiz T Y T, A Y T, yani adamın e, T, A Y T neti T Y T netini geçen arkadaşlarla ben karşılaştım daha önceki yıllarda. Onun için moraliniz bozuk olan öğrenciler için bakın e, ben buradan yayınlarımı zaten çoğaltacağım Y K S ve bu süreçte. Göreceksiniz benim söylediklerim çıkacak arkadaşlar. Şunu diyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Sınav süre zarfından dolayı arkadaşlar bir önceki yıla hafif bir tık, yani yüzde beş yüzde on sınavın sorularının zorluğu değil arkadaşlar. Yetiştirememeden dolayı bir net, net azalışı olacağından dolayı sıralamanız, şu an için T Y T için söylüyorum. T Y T sıralamanız iyi olacak. Ancak A Y T'yi de yaparsanız çok çok güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar sizden.
İşte yarın ne yapacağız hocam? Yarın inşallah arkadaşlar yapacağınız durum şu ki yarın sınava bugün dinlenerek, bu şok üzerinizden atlatarak, ben A Y T'nin kilit olduğunu bilerek bilinçli bir şekilde yarın sınava girerseniz hiçbir sıkıntı yok. Süreci yönetmiş olursunuz arkadaşlar. Ama ben sınavı kötü geçti, İşte T Y T'm kötü geçti, A Y T'm iyi olsa ne olacak, ne kadar fazla iyi olabilir tarzında kendi kendinize kafanızı böyle arkadaşlar ee, düşüncelerle, gereksiz düşüncelerle yorarsanız yarınki sınavınız da kötü geçer. Bu sınav arkadaşlar e, yani istediğiniz hedefe ulaşmamış olursunuz. Her şeyi profesyonel yapmanız lazım arkadaşlar. Profesyonel. Size arkadaşlar e, yarınki sınavınızda başarılar diliyorum. Analiz Tercihim YouTube kanalı, Analiz Tercihim Instagram arkadaşlar. Takip ve abone olmayı unutmayın. Sizin yanınızdayım. Yarın itibariyle videolarım, canlı yayınlarım devam edecek. Yani iki bin, e, pazartesi, salı, çarşambadan sonra tam o, o kafamdaki bazı şeyler oluştuktan sonra arkadaşlar tahmini yorumlarım da sizlerle olacak. Hayırlı akşamlar. Yarınki sınavda başarılar arkadaşlar.